Merhaba arkadaşlar. Bugün bu harika limonlu cheesecake yapıyoruz. Bunun için öncelikle bisküvilerimizi robottan geçirmemiz lazım. Ben 2,5 paket bisküvi kullandım. 2 paket burçak bisküvim vardı. Yarım pakette pötibör bisküvim vardı. İkisini bir arada kullandım. Pötibör veya burçak hiç fark etmiyor. İkisi de çok lezzetli oluyor. Çektikten sonra içine 3 kaşık kadar da, yani yaklaşık 70-80 gram kadar erimiş tereyağı ekliyoruz. Birbirini tutsun diye. Daha sonra kalıbımıza yağlı kağıt döşüyoruz. Etrafını yağlayarak kenarlarına da aynı şekilde yağlı kağıt yapıştırdıktan sonra kalıbımız kullanıma hazır hale geliyor. Benim kalıbım 24 santimlik. Yani 22 santim, 24 veya 26 santimde olabilir. Bisküvi miktarı yine 2 pakette olabilir, 3 pakette olabilir. Kalınlığını nasıl isterseniz. Ve bir kaşık yardımıyla güzelce kalıbımıza bastırıyoruz. Bir kenara alıp bekletirken diğer tarafta iç malzemeyi hazırlıyoruz. Bunun için bir kase kadar yoğurt kullandım, süzme yoğurt. Eğer süzme yoğurdunuz yoksa süzgeçten geçirerek suyunu alabilirsiniz. İçine bir su bardağı kadar da şeker ekledim. Ve 300 gram labne peynir ekledim. Hepsini kullandım gördüğünüz gibi. Yine çekmeye devam ediyoruz. Evet, 2 tepeleme yemek kaşığı dolusu un ekliyoruz. Yine bir tepeleme yemek kaşığı da nişasta ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra tek tek 3 yumurta kırıyoruz. Ali Emre çırparken benim böyle malzemeleri tek tek koymam çok rahat oluyor. Gördüğünüz gibi en büyük yardımcım mutfakta. Ve bir limonun da dış kabuklarını iyice rendelemiştim. Onları ekliyorum. Ve biraz daha çırptıktan sonra da artık içimiz hazır. Şimdi bu iç kremamızı gördüğünüz gibi kalıbımıza aktarıyoruz ve fırına vermeye hazır. 160 derecede ısıtılmış fırına vereceğiz. Yaklaşık 60-65 dakika kadar pişecek.
Fırına vermeden önce lütfen şuna da dikkat edelim. Altına içinde su dolu olan bir kap bırakalım ki yanmasın. Kekim pişti. Ben diğer tarafta şimdi üzerinin sosunu hazırlıyorum. Bunun için 1,5 su bardağı su, 1 çay bardağı toz şeker, 1 adet limonun rendesi, yarım çay bardağı limon suyu, 1 çorba kaşığı yine dolu olarak nişasta ve 1 çay kaşığı kadar da zerdeçal kullandım ki biraz daha sarı olsun. Ve birlikte kaynayıp koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirdim. Ben bu tarifi Hayalimdeki Yemekler kanalından alarak uyguladım ve gerçekten de çok güzel, çok beğendik. Buradan kendisine, Safiye Hanım'a teşekkür ederim. Çok ufak tefek farklılıklar dışında birebir tarifi uyguladım. Evet, sosumuz da hazır. Beklemekte olan kekimizin üzerine sıcak sıcak aktarıyoruz. Kalıptan hiç çıkarmadan soğutuyoruz ve dolapta, buzdolabında 4-5 saat kadar bekletiyoruz. Evet, 4-5 saat sonra da açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi etrafındaki kağıtları çıkartıp istediğimiz gibi süslüyoruz. Ertesi güne beklerse çok daha güzel oluyor. Evet, gayet güzel süsledik. Şu görünümüyle bile muhteşem. Evet, şimdi bir dilim çıkartıyorum. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Harika. Gerçekten tadı da görüntüsü de harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Hoşça kalın.